Cazibe.
Olabilmez Kemal.
Ne olabilmez ya?
Itır'ı uyandırıp erkek dostun kimdi diye soruşmak olabilmez.
Nereden anladın ki onu soracağım?
Hardan anladı? Bir saattir yerinde durabilmirsen Kemal.
Kızım ya o çocuk serserinin tekiyse?
Niye serseri olsun Kemal?
Ya olursa?
Kemal.
Tamam ya tamam. Hemen tersleme sen de. Ne yapayım durup dururken 17 yaşında bir kız babası oldum. Yani bunun bir kitabı falan yok mu ya? Hani aniden 17 yaşında bir kız babası olanlar için böyle rehber mehber bir danışma kitabı olsa vallahi rahat edeceğim ha.
Kemal, bu kadar panik eleme. Özüne böyle biraz vakit tanı, böyle birbirinizi tanıyarsınız. Bence dünyanın en yaxşı atası olacaksan.
Öyle mi diyorsun?
Elbette ki.
Ha. İyi. Da serseri su herif.
Kemal.
Tamam. Unuttum çocuk olayını tamam ya.
Su istiyorsan.
Yok istemiyorum ben. Itır. Itır. Itır kızım üstün örtülü mü? Bak. Geldim ben geldim. Itır. Vay be. Kızım oldu ya. Durup dururken bir tane kızım oldu. Benziyor bana da benziyor ya yandan. Üşüme kızım gel. Valiente ne be? Valiente. Neyse öğrenirim. Bak güzel kızım benim. Of. Oy Vildan oy. Valiente kim ya? Cazibe. Gel gel. Otur otur. Valiente ne? Valiente duydun mu sen hiç? Valiente ne demek?
Bu nedir ki be?
Dedi ki ne bileyim ben. Neyse boş ver ya. Cazibe.
Ha?
Bana kızgın mısın ya?
Ne üçün?
Yani böyle bir durumda işte böyle emrivaki yaptım ya ıtır mıtır böyle hani bir anda.
Kemal, Itır bu vakitten sonra benim de kızım sayılır. Yani ondan narahat olabileceğimi fikirleşirsen, əsl o vakit sənə hirslənirəm.
Kemal hayatta olabilmez.
Ne olabilmez ya?
Ye, olabilmez.
Allah Allah. Sen de ne sandın kızım ya? Aa, aklıma bile gelmedi ya. Ben hani çok iyi bir şey söylediğin için yanağından öpüp teşekkür etmek istedim.
Ha. Teşekkür için şey ben elə bildim ki biz belə aynı yerde yatanda yani sen sev başa düştün mən
<laughs> Nerede? Hay yani nereden uyduruyorsun? Nereden çıkarttın şimdi bu lafı? Ne alakası var ya? Biz hani ayrı kanepelerde yatıyoruz zaten kızım.
yani eğri divanlarda yatacak. Ha.
Ha eğri divan. Sen git yat orada divan. Ben de burada devireyim yatayım. Allah rahatlık versin o zaman yani.
Yaxşı o vakti Allah rahatlık versin.
Ha yat yat. Versin versin. Yat yat. Cazibe. Kız düşündüm de.
Ne fikirleşti?
Bu Itır şimdi gece su içmek için kalktığında bizi böyle ayrı ayrı kanepelerde yatarken görünce demez mi acaba bunlar karı koca neden ayrı ayrı kanepelerde yatıyorlar diye böyle kafası karışmasın kızcağızın.
Çık diyebilmez.
Neden diyebilmez? Çünkü sen ona böyle kağıt üstünde evli olduğumuzu demişsen yani.
Ay. Dedim mi kız ben onu?
Dedin.
Ha. <laughs> Evet demişim. Komik olurdu o zaman yani şimdi
Yani.
Gülmeli olardı.
düşünsene çok komik yani ha. Yani o böyle hani bu mevzu uyanmasın diye biz aynı kanepede yatıyormuşuz böyle kaşık gibi falan yani. <laughs> Komik.
Gecen hayra kalsın.
Ha, hayra kalsın. Hadi yat yat yat.
Sen de yat.
Ben de yatayım, ben bir salağım çünkü yatayım dedim ya. Tabii.
Üç diyende beraber. Bir, iki, üç.
3 deyince de 3, 3, 3. Ha. Dedim ha.
Dedin dedin.
Hayvanım ben ya.
Ha?
Ya önemli değil ya, önemli değil. Kendi kendime öz eleştiri yapıyorum ben. Yatmadan öyle bir öz eleştiri yapayım dedim. Öküz, öküz Kemal. Salak. Mısır'da kaç kıl var her şeyi anlatır.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.